Uzun zamandır arkadaşlarımızın üzerinde gayret gösterdiği, Diyarbakır Başsavcılığı ile birlikte yürütülen bir uyuşturucu operasyonu gerçekleştirilmiştir. Kökünü kurutma operasyonu, operasyonun ismi.
Adresler ve şüpheliler tek tek belirlendi. Hazırlıkların tamamlanmasıyla sabaha karşı harekete geçildi. Sokak satıcılarına yönelik en kapsamlı uyuşturucu operasyonu başlatıldı. Diyarbakır il merkezli on ilde yürütülen operasyonu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu duyurdu.
Bu operasyonda iki yüz doksan iki hedef söz konusuydu. on vilayette ve birçoğu, yani ağırlıklı bölümü Diyarbakır'da. iki yüz doksan iki hedefe sabah sıfır dört itibariyle arkadaşlarımız, dört bin iki yüz polis arkadaşımız ve jandarmalarımız, dört yüz araç, yirmi narkotik köpeği sıfır beş itibariyle evlere girilmek suretiyle şu ana kadar iki yüz on üç gözaltı yapıldı. Bu operasyon projeli bir operasyondur ve başından itibaren tek tek takip edilmiş. Şu ana kadar esrar, metamfetamin, kokain ve uyuşturucu hap malzeme ele geçmiştir. Burada geçen malzemeden daha ziyade baronlar ve baroniçeler hepsi sabah operasyonunda başarılı bir şekilde gözaltına alınmışlardır.